Evet, herkese merhabalar. Evet gençler, yine e, sizlerle bir yayında e, birlikteyiz. Sizlerle e, böyle her yayın yaptığımda böyle minik minik heyecan e, kaplıyor beni. Evet, konumuz ekonomi E K P S S atamalarını ne yönde etkiler? Şöyle söyleyeyim, yani ben bildim bileli hep bir ekonomik krizler olmuştur. Ülkelerde bir kaos olmuştur. Yani ülkelerin böyle hep bir geçiş süreçleri olmuştur. Lakin e, ta şu günümüze geldiğimiz zaman, geldiğimiz zaman e, yani ben şöyle bir kendime bakarım. E, yani derim ki ya ben e, normal şu anki işimde e, çalışmıyor olsam şu an ne iş yaparım? İşte bilgisayar sertifikam var, İngilizce sertifikam var, e, siyaset alanında sertifikam var, e, akabinde yani e, toplam kalite yönetimi sertifikam var, e, yani e, e, grafik tasarım sertifikam var. Yani e, şunu anlatmak istiyorum gençler. E, yani eğer ben geçmişte yani e, o eski evrelerimde hep böyle ülkelerin e, bu ekonomik krizlerine dönüp bakmış olsaydım, yani e, bakıp böyle hep karamsar karamsar e, düşünseydim, e, şu an kendimi geliştirmiş olabilir miydim? Ama ben onlara hiç bakmadım. Ve e, hep sürekli kendimi geliştireceğim, kendimi geliştireceğim, kendimi geliştireceğim. Yani hep e, aşama aşama e, çok çalıştım, çok gayret ettim arkadaşlar. Yani e, tabii bu gayretler de süreçle olan bir şey. Çok çalışmakla e, e, alakalı olan bir şey. Evet, yani genel olarak e, konumuza giriş yaparsak, bakın e, gençler, öncelikle şunu söyleyeyim size. E, hani artık e, günümüzde yani devletlerden e, ziyade yeteneklerin konuşulduğu bir dönemdeyiz. Yani kim donanımlıysa, kim yetenekliyse artık günümüzde onlar e, konuşuluyor. Yani e, artık devlet, devletler e, yavaş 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 faktörleri toplum içerisinde azalıyor. Yani sahadan çekiliyor arkadaşlar. Artık hani hiç kimse e, kedinin rengine bakmıyor. Yani kedinin fareyi yakalabilme yeteneğine bakıyor. Bakın, yani e, burada bu devirde yetenekli olan pastayı kapıyor.
Tabii, e, yani burada kedi örneğinden e, yola çıktığımızda e, bu pasta fare olmuyor. Yani evet, yani şunu anlatmak istiyorum e, gençler. Artık e, sadece ve sadece e, şu kafanızdaki E K P S S şeyine bir çıkarın. Tamam, E K P S S'ye çalışın, gayret edin, e, canla başla. Lakin K P S sadece, e, E K P S S sadece şu e, dünyanızda, bakın şu dünyanızda bir nokta olsun. Ya dünyaya geniş bakın. Ya dünya o kadar geniş ki. Yani bunun e, sizin yani devlet işi dışında başarılı olabileceğiniz o kadar çok alan var ki. Ama ben hani e, günümüzde bakıyorum mesela e, bu konuyla ilgili e, artık günümüzde mesela günümüzde işte engelliler hassas, kırılgan, alıngan, e, üzülen, çekingen e, bir tavır alıyorlar. Artık devir böyle bir devir değil. Ya engellerinizi aşmanız gerekiyor. Bakın kendinizi yırtmanız gerekiyor. Yani e, bu konuda e, hani duygularınızla değil mantığınızla e, hareket etmeniz gerekiyor. Hani kendini geliştirmeyen, e, işe yetenek katmayan e, engeller hani şu rekabet dünyasında, iş hayatında asla var olamazlar. E K P S S'den devlet kadrolarına yerleşseler bile arkadaşlar başarılı olamazlar. Bakın. Yani e, bir de tabii dünyada şöyle bir gerçek de var. Engelli olmayan milyonlarca böyle doktorasını yapmış, yüksek lisansını yapmış da bir dünya insanlar var. Ve böyle insanlarla yarışıyorsunuz arkadaşlar. Yani iş dünyasına e, gerçekçi bakılmalı, e, ciddiye alınmalı ve gereken yapılmalıdır. Hani ben kitabımda e, güzel bir söz yazmışım. İş dünyası giden gemi gibidir. Rüzgar her zaman istediğiniz yönden esmez. Tabii dalgasız, rüzgarsız bir deniz de sizi beklemez. Yaşam düz bir çizgi olmadığı gibi inişli çıkışlı uçurum ve tepelerden ibarettir. Yani şunu söylüyorum size. E K P S S dışında bir dünya var arkadaşlar. Yani e, buna bakın, bunu görün. Yani neler yapabilirsiniz peki bu konuyla ilgili? İşkur'u takip edin.
E, günlük gazete ilanlarını, internet ilanlarını takip edin. Yerel gazeteleri, bölgesel gazeteleri takip edin. Firmalara gidin, birebir görüşmeler yapın. Memurlar nokta net, engelli kariyer nokta net, e, buraları takip edin. Arkadaşlar, boş zamanlarınızda e, C V'ler oluşturun. Referanslar ayarlamaya çalışın. Yani mutlaka ve mutlaka bölgenizde size referans olacak e, bir dünya insan vardır. E, onun haricinde internette online e, sertifika veren o kadar çok e, yerler var ki. Eğitim veren, sertifika veren. Ya e, eskiden bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Benim hayalim hep Almanya, Viyana Üniversitesi'nde okumaktı. Lakin e, o dönemlerde bizim imkanımız yoktu. Ama şu anda ya misal veriyorum, Harvard Üniversitesi'ni bile okuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Online. Yani e, dünyanın konjektürü çok değişti. Sertifikalar alın. E, yani e, akabinde tabii namazlarınızda e, dua edin. Yani bir yolda tek başına yürümek mi yoksa Allah'ın yardımıyla yürümek mi e, daha önemli? E, hacet namazı, istek namazı kılın. E, onun haricinde başarılı engelli hikayeleri e, okuyun. Diksiyon, güzel konuşma, hitabet, beden dili, kişisel gelişim kurslarına giderek kendinizi geliştirin. Yani e, onun haricinde KOSGEB, Tarım, Sosyal Yardımlaşma Vakfı, A B projeleri, İçişleri Bakanlığı projeleri, e, yani bunları takip edin. Buralardan destek alabiliyorsanız işinizi kurmaya çalışın. Ve e, her şeyden önce yine e, iş anlamında gidin e, iktidar il, ilçe başkanlarına, kaymakamları, valileri direkt ziyaret edin ya ben e, çalışmak istiyorum deyin. Bundan çekinmeyin yani. Ne tavır alırsanız alın. Ya kapıyı en çok aşındıran e, pastayı kapıyor arkadaşlar bu devirde. Yani e, şunu anlatmaya çalışıyorum. E K P S S'ci arkadaşlarım. Hani gerçi e, çok sıkılıyorsunuz benim e, bu sözlerime de. Yani neticede e, yani hep aynı şeyleri söylüyorsun e, diyorsunuz belki. Yani e, eğer bakın devir, yani şu devirde devletlerin e, faktörü azalıyorsa bakın gelecekte eğer siz kendinizi geliştirmezseniz işiniz zor. Ben size söyleyeyim. Yani e, işte bir işe gittiğinizde e, ben ne iş olsa yaparım. Artık e, bu devirler bitti arkadaşlar. Yani sertifika, e, meslek ve uygun işlerde e, çalışılabilecek yetenekler geliştirin. Yani bir de mesela e, ben hatırlıyorum yani çoğu iş yerinde çok düşük, çok komik ücretlere çalışmışımdır. Hani ya e, işte E, hafta sonu tatil mi, ikramiye var mı, zam yapacak mısın, sekiz saat mi, ne zaman yükseleceğim gibi daha işe başlamadan da bir dünya e, böyle e, şeyler söylemeyin yani. Amaç kendinizi geliştirmek olsun arkadaşlar. Yani tabii bunlar bir süreç, kolay değil yani neticede. Ya ben size en basit kendi yaşadığım e, bir şey söyleyeyim. Hani e, bu YouTube kanalını e, kurduğumda e, ilk e, canlı yayını yaptığımda emin olun beni bir kişi izliyordu. Bir kişi bana e, ne dedi biliyor musunuz? Ya kardeşim dedi, seni e, kimse izlemiyor dedi. Ben de gidiyorum dedi. <laughs> Ama nasıl moralim bozuldu, nasıl moralim bozuldu. Yani içimden dedim ki Allah kahretsin seni dedim. Git git sen de git dedim. Yani e, tabii bunları e, dedim ama hiç yılmadım arkadaşlar. Yani şu anki YouTube kanalımıza üç, üçüncü senemiz e, bu senemiz. Ve bak hamdolsun şu an e, sekiz bin yüzlerdeyiz. Ben inanıyorum yani bizim bu YouTube kanalımız elli bin olacak, yüz bin olacak, bir milyon olacak. Yani Allah'ın izniyle bunları da yaşayacağız e, bu noktada. E, şunu anlatmaya çalışıyorum. Hani konuyu çok dağıtmadan. Arkadaşlar yani e, sadece hedefiniz e, E K P, E K P S S kafası olmasın. Yani bu zihniyetinizi değiştirin. E, bakın yani e, bu dünya, yani şu anki konjektürde ben engellilerin daha avantajlı olduğunu e, görüyorum. Emin olun. Yani evet, sorunun cevabına gelin, gelirsek. İşte ekonomi e, E K P S S atamalarını etkiler mi? Arkadaşlar yani e, normal atamalar periyodik şekilde e, yapılır. Yani e, normal E K P S S atamaları gibi devlet ihtiyacına göre e, bu atamaları e, yapar ve alır. Yani ben e, hani bu konuda e, E K P S S atamalarının ekonomiden etkileyeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. E, hatta daha da ileriye giderek e, şunu söyleyeyim size. Belki atama e, sayıları bile artar. Yani e, öyle söyleyeyim. Ya zaten şöyle e, şu anki ekonomi zaten hepimizin hayatını direkt içten etkiliyor zaten. Ama sınav başka bir şey. E, şu anki ekonominin bizim hayatımızı etkilemesi, hayat pahalılığı başka bir şey arkadaşlar. E, yani e, Bundan dolayı, bundan dolayı sadece e, sizlere şunu söylüyorum arkadaşlar. Hani şunu bilin, hamdolsun devletimiz çok güçlü. Yani devletimiz gerçekten çok güçlü. E, ve bizim bir tane devletimiz var. Ve devletimize güvenmemiz gerekiyor. Ve rızık konusunda da Allah'ın izniyle e, hiçbir şekilde e, şey yapmayın. Böyle telaşa kapılmayın. Ümitsizlik şeytandandır. Yani e, Rabbimiz gökyüzündeki bir kuşun dahi rızkını veriyorsa Allah'ın izniyle bizim de e, rızkımızı verir. Yeter ki inanalım, e, yolunda bulunalım ve çalışalım e, arkadaşlar. Yani yolunda bulunmak bizden, takdir Allah'tan. Evet, hepinize e, hayırlı günler diliyorum. Kendinize e, çok çok iyi bakın. E,